Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bir civciv ve kuluçka videosuyla daha karşınızdayız. Bizim bir çift ligorinimiz var. Bakın bakalım. Bunları yaklaşık bir aydan beri bu kümese ayırdık ve bir 10 gün, 12 gün bekledikten sonra yumurtalarını almaya başladık. İşte bu yumurtalarda ilk kuluçkalık yumurtaları. Şöyle dışarıya çıkartalım. Çünkü bugün bunların gezinti günü, teneffüs günü. Bunlar orijinal ligorin. Diğerlerinden ayırmıştık. Orada da böyle işte sultan, kırma bir iki hayvan var. Onlardan ayırdık ve bu yumurtaları bu şekilde elde ettik. Ligorin türünü biz çok beğeniyoruz, çok seviyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ligorin türünü yeniden çoğaltma kararı aldık. Şu anda yatmakta olan bir gurk tavuğumuz var. Onun altına koyacağız. Hadi bakalım gidelim. Bu yumurtaların annesini babasını gösterdik. Annesi nereye gitti? Aşağı indi. Neyse gelin bakalım gidelim. Bakın arkadaşlar, bunlar bizim Sussex civcivlerimiz. Sussex ve Ligorin türünü çoğaltıyoruz bu sıralarda. Bunlar yaklaşık 1,5-2 aylık falan oldular. Çok da cana yakınlar. Aynı zamanda biraz da böyle yaramaz ve vahşiler. Şimdi bunlara arkadaş gelecek inşallah. Bakın bu bizim meşhur çamaşır makinamız. Bu çamaşır makinasının içerisinden yüzlerce civciv çıktı. Bu sefer de inşallah bakacağız, civciv çıkartmaya çalışacağız. Tavuğumuz burada yatıyor. Bir 3-4 günden beri falan altında test yumurtaları vardı. Şöyle bir kaldıralım bakalım. Arkadaşlar bu tavuk bunların anneleri. Bunların tamamını büyüttü. Tavuğu civcivlerden ayırmıştık. Şöyle bir 10 kadar falan yumurta yaptıktan sonra tekrar gurk oldu. Ve ikinci gurkuna başlayacak inşallah. Tabi bu yaramazlar müsaade ederse ya biz çekim de yapamıyoruz, iş de yapamıyoruz. Git çocuğum, hadi git. Evet, anne biraz teneffüs yapsın. Bakın şöyle altında birkaç tane test yumurtası vardı. Bu yumurtaları da aşağıya koyamıyorum, civcivler kıracak. Şöyle yukarıya koyalım. Bunlar işte kimisi 3 günlük, kimisi 2 günlük falan tavuk üzerine yattı. Artık onlar yumurta olarak kullanılmaz. Belki haşlayıp civcivlere falan verilebilir. Arkadaşlar ben ilk yatırırken bu alana toz bit ilacı serdiğim için şimdi tekrar bit ilacı. Ya bir çocuk git ya, git lan.
Tekrar bit ilacı sermeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım şu 16 tane yumurtayı bir koyalım bakalım. Aslında 15'te. Bugünkü yumurtayı da alıp buraya koyacağım. Toplamda 16 yumurta olacak. Biz kurt tavuklarımızın altına 16 yumurta koyarız arkadaşlar. Genelde 16 yumurtayı da kapatıyor hayvan. İlk otururken belki biraz fazla gibi gelir. Sonra kapatır zaman içerisinde. Zaten döl kontrolünü yaptığınız zaman birkaç tanesini alacaksınız ya dölsüz olanları, o zaman daha rahatlamış olur hayvanın altı. Şimdi anne neredeydi? Anne bu arada teneffüse çıktı. Bakın orada toprak banyosu yapıyor. Neyse o yapa dursun bakalım. Arkadaşlar bir miktar zaman geçti. Belki bir saate falan da yaklaştı. Tavuğu o zaman koymaya çalıştığımızda tavuk girmek istememişti. Artık çamaşır makinesinin ağzını açtık. Hadi bakalım kızım. Hadi geç, ben bir şey yapmadan kendi kendine geç gir içeriye. Konumunu ayarlayacak, yumurtaların durumunu ayarlayacak ve kuluçka süreci bugün itibariyle başlamış olacak. 21 gün sonra inşallah bu beyaz sevimli yumurtalardan beyaz sevimli minik civcivler çıksın gelsin Allah'ın izniyle. <laughs> Sevimli. Ne yapıyorsun öyle? Evet. İşlem tamam. Her gün bunu istisnasız kapıyı açacağız ve burada kapıyı kapatırız. Orada yemini yer, suyunu içer. Ondan sonra bir miktar da toprak banyosu yapmasına müsaade ederiz. Gelir tekrar geri buraya yatar yumurtaların üzerine. Bu şekilde devam edecek ve 10. günde döl kontrolü ile tekrar buluşalım. Burası açık arkadaşlar. Arkada da böyle hava alacak yerler var. Sıkıntı yok. Hani hava almaz acaba işte sıkılır mı falan diye. Burası gayet uygun tavuğumuz için. Sevgili arkadaşlar, sürecimiz devam ediyor. Kuluçka süreci. Şimdi tavuğumuzu bir kaldıracağız. Akşam üzeri saat 7.30-8'e doğru geliyor. Hem tavuğumuz bir teneffüs yapsın hem de biz telefonun ışığı ile döl kontrolü yapacağız. Aslında döl kontrolü yapmayı da çok gerek görmedim. Çünkü bir anne bir baba var. Onlar da gün içerisinde zaten 5-10 kere falan çiftleşiyorlar. Yani dölsüz çıkma ihtimali yok denecek kadar az yumurtaların, ama yine de bir bakalım, kontrol edelim. Dölsüz olan varsa tavuğun altından yumurtaları alalım.
Güzel kızım, ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl keyifler? Maşallah bayağı yolu yarıladın ya. 10 gün falan oldu herhalde. Bu esnada arkadaşlar istisnasız her gün kaldırdık hayvanımızı. Şöyle kaldırıyoruz. Kendisi hiçbir şekilde kalkmıyor. Ben bazen kapağı açıyorum ve bekliyorum. Kendisi kalkar da teneffüse çıkar mı falan diye. Hiç kalkmıyor. Artık ben de zor kullanarak kaldırıyorum. Çünkü bu hayvanın da teneffüse ihtiyacı var. Yem yiyecek, su içecek, tuvaletini yapacak. Bu ilk şöyle bir 30 saniye, 1 dakika falan böyle böyle kalıyor. Sonra ayakları açılınca kendisi kalkıyor. Gelelim şimdi şu hafif böyle karanlık bir ortam oluşmaya başladı. Şöyle bir döl kontrolü yapalım. Telefonun ışığını yumurtanın böyle yuvarlak kısmına koyduğumuz zaman şöyle bir pozisyon olursa, yani şurası siyah olursa döllü demektir bu. Döl tutmuş demektir. Döllüleri şöyle şuraya ayıralım bakalım. Çok güzel. Bu da döllü yumurta. Çok güzel. Mükemmel hatta. Dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane tavuk bir tane horoz olduğu için gün içerisinde de defalarca çiftleştiği için dölsüz çıkma ihtimali oldukça düşüktü. Yine de şöyle bir kontrol edelim istedik. Bütün yumurtaları döllü, 16 tane yumurta koymuştuk. Herhangi bir kırılma, yarılma durumu falan da olmadı. Tavuğumuz da teneffüse başladı. Arkadaşlar şöyle bir 5 dakika falan geçti. Hemen tavuğumuz geldi, kapıya dayandı. Aç kapıyı, ben içeri gireceğim falan diye. Hadi kızım. Akıllı kızım benim. Maşallah sana. Hemen şimdi ayarlayacak yumurtaların konumunu. Bakın 16 tane yumurtayı nasıl kapatacak. Bu tavuk böyle çok iri kıyım bir tavuk falan da değil. Mesela Sussex tavukları gibi böyle cüsseli bir tavuk falan da değil. Hint Ligorin kırması bir tavuk. Bu küçük yapısına rağmen 16 tane büyük yumurtayı gayet güzel bir şekilde kapatabiliyor. Evet, işte gördünüz. Artık kapatalım makinamızı. Bizim çamaşır makinasından bozma kuluçka makinamız faaliyette. Evet, civcivler çıktığı zaman tekrar görüşeceğiz. Sevgili arkadaşlar, güzel haberlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Bakın yumurta kabuklarından da anlaşılacağı üzere şurada keklik yavrularımızı göstererek kameramızı makinenin içine doğru yönlendirelim. Sabahtan beri çıkım devam ediyor. Sanırım bir 10 kadar falan çıkım oldu. Biz hemen buraya yem ve su koyduk. Bakalım acaba durum ne alemde?
Bakın şöyle araya bir 5 kadar falan da keklik yumurtası koyduk. Neden koyduk? Hemen gösterelim. Şuraya yeni bir hayvan yatırdık. Bu da herhalde bir 5. günde falan olsa gerektir. Altına biraz kalabalıkça keklik yumurtası koymuştuk. Sonradan baktık ki keklik yumurtaları az biraz fazla gibi. Bir süreliğine en azından bu tavuğun altına koyalım falan düşüncesiyle keklik yumurtalarını sonradan koyduk. Yani şunlar bir 3-4 günlük falan bir mazisi var. Sonra tekrar diğer tavuğun altına koyacağız. Ondan sonra bir kaldırsak mı acaba? Kaldırsak mı? Gel bakalım kızım. Gel. Hem sen burada bir tuvaletini yap, tamam mı? Çocukların üstünü falan kirletme. Sen orada tuvaletini yap, dur. Biz şu çocuklarını bir sayalım. Şu çıkan yumurta kabuklarını da buradan aldık. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane çıkım var. Şurada bir tane çıkacak. Ona yardımcı olacağız. Ne olmuş bu? Ha, bu çıkmış zaten. Pardon. Tamam. Başka. Bu da çıkmış zaten ya. Şimdi arkadaşlar bir tane çıkmak üzere. Kızım bir dur. Kızım bir dur. Az bir müsaade et bana. Bir müsaade et. Şimdi gezeleye dur. Ayakların açılsın. Tuvaletini de yaptı bu arada. Demek ki çok pis kokuyor. Öf. Dur, dur kızım. Dur kızım. Tamam. Tamam. Evet. Kaç tane? 5 tane keklik yumurtası koymuştuk. Şu 3 tanesinden hiç haber yok. Bir tanesinden de böyle bir haber var. Neyse, müsaade etmeyecek bize artık. Tamam. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Gezme çocukları. Şuna bir müdahale edeyim ben. Arkadaşlar ben buna şöyle birkaç saat öncesinde bir müdahale etmiştim zaten. Bu çıkamıyor. Çok fazla vücudunun üzerine yapışlı kalırsa iç veya dış zar çıkım hatası ortaya çıkabilir. İşte gaga eğriliği ya da bacak çarpıklığı vesaire filan. Böyle çıkamayanlara bir miktar yardımcı olmakta fayda var. Hatta bu tamamen altını falan da toplamış. Bunu yumurtadan kurtarıverelim. Tamam. İşte budur. Bunu yapmak lazım. Bazıları biraz güçsüz oluyor, çıkamıyor vesaire filan. Bunları hemen çıkartıp annesinin altına koymak lazım. Evet. Şu yeni çocuğu direkt annenin altına al bakayım çocuğum sen bunu. Onu bir bak idare et. Şu 3 yumurtadan haber, ha bir tanesi daha geliyor yolda, bak bu kırmış. Ondan sonra hepsi zaten döllüydü. Bunda bir şey yok gibi. Şuna bakalım. Bunda da sanki var mı? Yok gibi. Neyse bakalım. Evet, vaziyet böyle. Çıkım Bugün büyük bir ihtimalle bitecek gibi yavaş yavaş civcivler de ilk yemlerini, sularını yiyip içmeye başladılar. Şöyle 1-2 gün içerisinde bu civcivler çıkım bittikten ve civcivler tamamen ayaklandıktan sonra buradan bunları alacağız. Çünkü burada durmazlar artık. Evet, vaziyet böyle. Şimdilik kapatalım. Çıkım bittikten sonra tekrar buluşalım. Ben de tabii bu arada şu alanı temizleyeceğim ve bu civcivleri annesiyle beraber buraya taşıyacağım. Arkadaşlar ertesi sabah oldu. Civcivlerimizin çıkımı da herhalde tamamlanmıştır. Akşam itibariyle 15. civcivi de çıkartmıştım. Bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir arıza yoktur. Artık bu çıkmayan yumurtaları buradan alacağız. Keklik yumurtalarını diğer tavuğumuzun altına koyacağız. Sadece bir tane yumurtadan haber yok ve herhalde olmayacak gibi. Burada kötü bir koku var. Tavuğu bir dışarı çıkartalım. Kakasını yapmış olabilir. Dur dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen bir tuvaletini yap. Evet, işlemi de tamamladık. Burada küçük bir temizlik yapmak icap etti arkadaşlar. Çünkü tavuk oraya pislemiş, kötü kokuyordu. Ortamdaki kötü koku da bu hayvanların sağlığını etkiler. Onun için orayı temizledik. Yemimiz tamam. Suyumuz da şimdilik normal su koymuştuk. Hele bu bitmeye yakın olsun. Vitaminli su da koyacağız. Dün akşama doğru arkadaşlar iki tanesi çıkmakta zorlanmıştı. Onları ben elimle tuttum, çıkardım. Sabaha maşallah toparlamışlar gözüküyor. Yani yatan ölen kalan olmadığına göre bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, doğru. 15 tane. Bir tane yumurtadan civciv çıkamadı. Artık o da normal karşılıyoruz. Arkadaşlar nihayet şu kümesimizi temizledik. Bakın şöyle ortama bir bakalım. Buraya zaten kullanmayacaklar ikinci katı da. Şöyle yeri temizledik. Vitaminli su koyduk ve civciv başlangıç yemi koyduk. Bakalım şunların son durumlarına. Artık bunlar burada sıkılmışlardır. Çıkmayan bir tane yumurta vardı. Nerede o? Bir tane de sahte yumurta koydum ki hani tavuk ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa çünkü burayı eşeler dağıtır. Suyu yemi kirletir. Öbür yumurta nerede acaba? Neyse bu sahte yumurtayı buradan kaldıralım. Plastik yumurta buraya koyduk. Şimdi bunları buradan öbür tarafa taşıyacağız.
Anne dışarıda gezmek yok. Dışarıda gezmek yok. Hadi bakalım. Hadi burayı kapatıyorum ben. Geç içeri. Geç çocuğum. Geç. İçeride annelik yap. Bak daha çocukların küçük. Dışarı çıkmasınlar. Dışarı çıkmasınlar. Çıkma dışarıya. Evet. Tamamdır. Şimdi ben burayı hazırlayıp şuradaki tavuğumu da yer değiştireceğim. Sevgili arkadaşlar, aradan bir miktar zaman geçti. Şöyle hayvanlarımıza bir bakmaya geldik. Acaba alışmışlar mı diye. Oho! Alışmışlar bile. Tavuğumuz köşeye kurulmuş. Altına üşüyenler girmiş, üşümeyenler de sağda solda geziyor. Ama keşke devleti şuraya yakın bir yere kursaydın tavuk be. Bak burada yem var, su var. Biraz uzak kaldı sanki onlara ama neyse bakalım. Onların şu anda acil ihtiyacı ısınma arkadaşlar. Annelerinin sıcaklığıyla ısınsınlar hele de. Sonra gerekirse yem ve su yiyeceklerdir. Evet, hayvanlarımızı buraya taşıdık. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyelim. Bu hayvanımız kümeslerimizin gelmiş geçmiş civciv çıkım rekorunu kırdı. Bu kuluçka sürecinde. Altında 16 tane yumurta vardı. Tamamı döllüydü. Bir tane fire oldu. O çıkamadı. Hatta iki çıkmakta biraz zorlananlara da ben yardım edivermiştim. Onlar da çıktılar, sağlıklarına kavuştular şükür. 15 tane civcivle kümes çıkım rekorunu kırdı bu tavuğumuz. Evet, bu akşam burada konaklasınlar bakalım. Yarın ilk teneffüsleriyle videomuzu kapatacağız. Sevgili arkadaşlar, geldik bu uzun süreç videosunun kapanış bölümüne. Civcivlerimizi podyuma alalım ve son teneffüslerini sizler için kayıt altına alalım. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Annesi gel. Yavruları da getir. Canavarları. Ben daha önceden bir iki sefer çıkarttım arkadaşlar. Ama başında durmak lazım. Dün biraz tedbirsiz çıkartmıştım. Bu anne de şuradaki keklik yavrularımızın bir tanesine çok ciddi şekilde saldırmış. Son anda fark ettim ama iş işten geçti. Keklik yavrumuzu kurtaramadık yani. Bugün sabah ölmüş. Başında beklemek lazım. Ya da bunları dışarıya çıkarttığımız zaman tavuğun şerrinden korumak için keklik yavrularını bir yere katmak gerekiyor. Al kızım, ben bunları şimdi götüreceğim, senin yanına getireceğim, dur. Gel çocuğum, gel çocuğum. Girme geri ama, girme bak. Anne dışarıda, anne sizi çağırıyor. Hadi. Hadi çocuğum. Yapma, yapma, yapma. Yapma tavuk, tavuk yapma. Kekliklere saldırma. Ben şu kapıyı bir kapatayım. Neyse geri girecekler.
Şşş, tehlikeli yerlerde geziyorsunuz çocuklar. Allah Allah, anneniz orada ya, gitsene bak. Şşş. Şimdi onun altına gireceksin, çıkamayacaksın bak. Git buradan. <laughs> Ben değilim, anneniz ben değilim. Gidin çocuklar, <laughs> ne oluyorsun? Hadi bak anneniz orada. Yapma çocuğum, nereye gidiyorsun? Hadi, hadi çocuğum, hadi çocuğum, hadi. Hadi bakayım. Geç, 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 geç. Bak anne orada, çağırıyor sizi. Bak oraya düştü, çıkamıyor. <laughs> Hadi, hadi bakalım. Annesi çağırsana şunları. Arkadaşlar sayı da biraz kalabalık olunca 15 tane varlar. Bunlar pek annelerinin sözünü dinlemiyor galiba. Anne de pek oralı olmuyor herhalde. Çağırmıyor gibi. Bunlar da teneffüse çıktığı zaman kendi hallerine takılıyorlar. Bunlar şu anda 5 günlük falan civcivler. Ligorin civcivi tamamı. Yakında makineden yeni civcivler çıkacak arkadaşlar. Herhalde 2-3 günü falan var. Onlar da çıktığı zaman yine onları da bu tavuğumuza kabul ettireceğiz. Ve yine 30'un üzerinde bir civcive bakacak. Önceki seferde olduğu gibi. Önceki gurk döneminde 36 tane civcive bakmıştı. Sonradan bir 8-10 kadar falan sayı azalmıştı ama gene de bayağı yüklü miktar civcive bakmıştı. Erkenden de annelikten istifa etmişti. Başı şişti herhalde. Gene öyle bir durum bekliyor bu hayvanımızı. Biraz da uyumlu bir hayvan. Herhangi bir sorun çıkartmayacağını tahmin ediyoruz. Bu civcivler çok değerli civcivler arkadaşlar. Çünkü kümesimizde devamı kalmadı. Ligorin anneyi maalesef tilki kaptı. Sadece ligorin horozumuz var. O da herhalde artık bir isteyen olursa gönderebiliriz veya kesebiliriz. Çünkü tavuk kalmadı. Bunların büyümelerini bekleyeceğiz. Ligorin kümesini yeniden canlandırabilmek için. Evet. Çocuklar bilmediğiniz yerlere girmiyorsunuz değil mi? Siz küçüksünüz, her yere sığarsınız. Bak gözümüz görmez, bir yere saklanır kalırsınız, oradan çıkamazsınız. Dikkat edin bak, annenizin yanından peşinden ayrılmayın. Geç bakayım çocuğum. Geç. Ha bak anne o tarafta, anne neredeyse siz de orada olacaksınız. Geç hadi. Geç çocuğum. Şöyle şöyle. Hayatlarının ilk dersini annelerinden alıyorlar. Toprak banyosu nasıl yapılır, vücut nasıl temizlenir, toprak içerisinden yiyecek materyaller nasıl bulunur, anne uygulamalı gösteriyor. Arada düşmanlara karşı da <laughs> nasıl saldırılır. Bu arada keklik yavrularına falan da daldığı oluyor. Tavuklar kuluçka döneminde biraz sinirli oluyorlar arkadaşlar. Hem yumurtalara yatarken hem de civcivlerini çıkarttıktan sonra. Tabii ki annelik içgüdüsü ile diğer hayvanlara biraz sıkıntı çıkartabiliyorlar.
İşte onlara karşı da dikkatli olmak lazım. Dün benim birkaç tane işim vardı. Bunların da başını bekleyecek bir zamanım yoktu. Bunları çıkartıverdim biraz kendi hallerine takılsınlar falan diye. Bu civcivler de nasıl olduysa şu kapıyı kapatmamıştım. Bu kümese girmişler herhalde. Diğerleri kaçmış, bir tanesi kaçamamış. Anne orada kıstırmış civcivi, keklik civcivini. Orada birkaç böyle vururken sesi çıkıyordu. Ben aşağıdan duydum, koşa koşa geldim. Keklik yavrusu buraya böyle yatmış, kıvrılmış. Anne de burada başını bekliyor. İşte kurtardım filan ama baktım pek hayır yok gibiydi. Zaten sabaha kadar da ölmüş kalmış, yazık. 6 keklik yavrusundan bir tane daha kayıp yaşadık bugün maalesef. 5'e düştüler. Keklik yavrularını da şuradaki tavuğumuz aracılığıyla inşallah biraz daha çoğaltacağız. Bakın bu tavuğumuzun altında da yüklü miktarda keklik yumurtası var. İnşallah bunlardan da civciv çıkarsa bunları büyütmeye çalışacağız. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde yine keklik sayımızı arttırmaya çalışıyoruz bir taraftan. Bu beyaz tavuğumuzu buradan çıkardıktan sonra burada yatmakta olan o tavuğumuzu buraya aldık. Artık bu tavuğumuz burada daha rahat bir pozisyonda kuluçka sürecini sürdürüyor. Kameramızı hemen çevirdik. Yine bizim tavuk civcivleriyle oynaşıyor diyelim toprakta. Ama işte sayı kalabalık olduğu için başında 3-4 tane, şu anda 5 tane civciv oldu. Bakın diğerleri nerelerde geziyor adamlar ya. Bu sevimli minikler aynı zamanda son derecede yaramazlar yani. Nereye gitme dersen illaki oraya gidecek. Neyi yapma dersen onu illaki yapacaklar. Onun için başını beklemek gerekiyor. Hele ki ilk 15 gün içerisinde bunlar daha 5. gündeler. Bir 10 gün daha hassas dönemlerinde başlarını beklemek lazım. Özellikle teneffüs zamanlarında. Evet, artık bunların bu sevimli ve final sahnelerini de gördükten sonra yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda başından sonuna kadar ligorin çiftimizin biriktirmiş olduğumuz yumurtalarını tavuğumuzun altına koyduk. Kendisi de bir ligorin kırmasıdır bu arada. Tavuğumuzun altına koyduk. Yumurtalarımızın tamamı döllü idi. Bir tane çıkamama durumu oldu. 16 yumurtadan 15 çıkımla kümesimizin rekorunu kırdık böylece bu tavuğumuz aracılığıyla. Bu videomuzda süreci baştan sona sizin için kayıt altına aldık. Evet, başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.